Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Başkanım hoş geldin. Aramışsın seni ama
Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli Karacabey Belediye Başkanım, AK Parti İl Başkan Vekilim, Karacabey Hayvancılığı Geliştirme Birliği HAGER tarafından aşırı yağışlar ve su baskını
Hanımefendileri, beyefendileri, çok kıymetli İl Başkan Vekilimizi ve 20 Mayıs tarihindeki afat sizleri de bizleri de üzdü. Ekiplerimiz ilk andan itibaren çok yoğun bir gayretle Karacabey Belediye'mizle birlikte çok yoğun bir şekilde çalışıp hayatın normalleşmesi adına bir dizi çalışmalar yaptılar ama takdir edersiniz ki oluşan sıkıntıları telafi etmek için de atılması gereken adımlar var. İl Tarım Müdürümüz de burada gerekli tespitler yapıldı, bildirildi. Efendime söyleyeyim, belirli miktarlarda ödenekler muhakkak surette onunla alakalı yapıldı. Ama malzemeyle alakalı neler yapılabilir noktasında onunla ilgili de arkadaşlarımızın tespitleri neticesinde bugün yaptıklarımız var. Yakın zaman içerisinde yapacaklarımız var. Biz güçlü bir devletiz. Biz Allah'a hamdolsun bütün bu olaylar karşısında hareket kabiliyetimiz olan, insanımızı kucaklayan yapıya sahip olan bir devletiz. Şundan emin olabilirsiniz ki şehrimizin değeri, aktivitesi artıyor. Bütün kurum ve kuruluşların da bu manada desteklerini, katkılarını tabii ki bu organizasyonun içine çekmeye çalışıyoruz. Tabii o 20-21 Mayıs tarihindeki yoğun yağışlarda bildiğiniz gibi Yeşildere, Dağkadı, Tophisar, Fevzipaşa ve Taşlık mahallelerimizde hasarlar meydana gelmişti. Tabii zaman içerisinde de hasarın boyutu ortaya çıktı. İşte ayçiçeğinde, bezelyede, biberde, buğdayda, çeltikte, domatesde yaklaşık 5170 dekar alan zarar gördü. Tabii ayrıca zarar gören 1335 metrekare dekarlık ekili dikili alanlardaki mevcut damlama sulama sistemlerinde de zarar oluştu. Biz bu amaçla İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün belirlediği zarar oranları dikkate alınarak 107 çiftçimize toplam 240 top damlalık sulama borusu desteğinde bulunuyoruz. Tabii dağıtılacak damlalık sulama boruları afetten zarar gören çiftçimize destek olduğu gibi ülkemizde ve dünyada yaşanan kuraklıkla da dikkate alınırsa damlama sulama boruları sulama suyunun tasarruflu kullanım noktasında da önemli katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Yaşanan sağanak nedeniyle su altında kalan tarım arazilerimize bu yılın güz döneminde Ekim ayında dağıtılmak üzere toplam 47 çiftçimize de Dekar başı 20 kilogram olmak kaydıyla toplam 7503 kilogram buğday tohumu hibe edilecek. Ayrıca önümüzdeki yılın bahar döneminde mayıs ayında da mısır tohumu da ise toplam 75 çiftçimize dekar başı 2,5 kilo olmak kaydıyla 1200 dekara toplam 2800 kilogram mısır hibe edilecek. Bunlara ilave olarak da uzman teknik ekibimizle birlikte zarar gören alanları gezip çiftçilere teknik destek sağlamaktayız. Tekrar bu afattan dolayı geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Hak bizi afatlardan korusun ama önlemlerimizi de tedbirlerimizi de ihmal etmemiz gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Hayırlı uğurlu olması temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Şimdi ise hitaplarını gerçekleştirmek üzere Karacabey Belediye Başkanım.
Değerli hemşerilerimiz, tabii afetler yaşadık. İşte bu bölgede de bir sel felaketi hasıl oldu. Orman yangınlarıyla devlet millet işbirliği halinde mücadele ediyoruz. Cenab-ı Allah'tan niyazımız odur ki bu tür afetleri bir daha yaşamayalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman vatandaşının yanında ve bu bölgeye de sel felaketinden zarar gören hemşerilerimize yardımlarda bulundu. Bugün de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş damlama sulama hortumu dağıtımı çerçevesinde buraya teşrif ettiler. Ben bir kez daha mahallelerimiz adına, Karacabeyliler adına Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah bir daha bu afetleri bizlere yaşatmasın diyorum ve teşriflerinden dolayı sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Yapılan çalışma sonucunda zararlarımızı tarım ile tarım ilçe, il ve ilçe müdürlüklerimizin tespiti sonucunda zararların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne görüşülmüştür ve Sayın Cumhurbaşkanımız konuya hakim olarak bizlere Gelirler Dairesi Başkanlığı bütçesinden bizlere <clears throat> bir miktar yardımda bulunmuştur. Şahsım ve köyüm adına çok teşekkür eder. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'ın talimatıyla Büyükşehir Meclis Tarım AŞ ve Kırsal Kalkınma Dairesi'nin çalışmaları neticesinde zarar gören çiftçilerimize ekipman yardımı yapılması uygun görülmüştür. Burada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ma çok teşekkür ediyorum.
Bütün protokolü ve üreticilerimizi toplu hatıra fotoğrafını rica ediyorum.
Gel gel gel. Hakan abi biraz daha.
Aşırı yağışlardan ve selden zamı göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz efendim. Programımız burada sona ermiştir. Hayırlı.
Kimden başlayalım?